Selamlar dostlarım, Beyaz Kurt ben. Bugün son zamanlarda benden en çok istediğiniz video ile karşınızdayım. Ve gördüğüm kadarıyla birçok insan bu hikayeyi benden de dinlemek istiyordu. Çünkü ben bu olayın içerisinde bizzat vardım. Zaten Enes Batur'a iftira atıldığında bir nevi ben fark ettim yani, övünmek gibi olmasın da. Neyse, şaka bir yana olay gerçekten bir hayli iğrenç duruyor. O yüzden çok da fazla lafı dolandırmadan direkt konuya girmek istiyorum. Şimdi Efe Oyunda diye bir tane çocuk var. Hatta bu çocuğu belki aranızda geçmişte yapmış olduğu şu intro ile birlikte tanıyanlar vardır.
Efe Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe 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 oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda. Bum bum ç, bum bum ç.
Evet, birçoğunuzun bildiği o efsane intronun sahibi. Bu çocuk yıllar sonra bir kanal açıyor ve Minecraft içerikleri yüklemeye başlıyor. Ancak içeriklerine bize çok da fazla bir şey sunmadığı için anlık gelen bir hype sonrası izlenmesi bayağı bir düşüyor. Bunun üzerine Efe Oyunda hayatımı mahvettiniz başlığı altında şöyle bir video yüklüyor. Bu videoda hem Mendebur Lemur'dan hem de Enes Batur'dan bahsediyor. Ve geçmişte özellikle Enes Batur'un kendisinin introsuyla çok fazla alay etmesinden dolayı Efe Oyunda bayağı bir linç yemiş. Ve bu sebeplerden dolayı da kendisine çok ağır küfürler gelmiş ve yıllarca sosyal medyadan uzak durmuş. Tabi aynı şeyleri Mendebur Lemur için de söylüyor. Ve böyle eleştiri tarzımsı bir video yapıyor. Ama izlediğim kadarıyla içerisinde herhangi bir hakaret veya yanlış bir şey yok. Yani çocuk dümdüz Enes Batur ve Mendebur Lemur'u eleştirmiş, bu kadar. Fakat bundan birkaç ay sonra Efe Oyunda dava yedim başlığı altında bir video paylaştı. Daha doğrusu başlık şöyleydi. Ağaca çarpan adamdan dava yedim. Yani burada kimden bahsettiğini zaten anlamışsınızdır. Enes Batur'dan bahsediyor. Video içerisinde ise keşke sizlere gösterebilseydim ama bir hayli utanç verici hareketler sergiliyor ve daha sonrasında Enes Batur'dan dava yediğini açıklıyor ama üstü kapalı bir şekilde. Ve yine kendisinin iddiasına göre Enes Batur'un dava açma sebebi iftiradan dolayıymış. Yani Efe Oyunda'nın yapmış olduğu bu videoya Enes Batur iftira sebebiyle dava açmış sözde. E tabii ki dava işleriyle mecburen yakından ilgilenen ben de bunun mantıklı olmadığını direkt olarak anladım. Çünkü video içerisinde hem hakaret yok hem de iftira sayılabilecek herhangi bir söylem yok. Yani birisi için hayatımı mahvettin demek herhangi bir şekilde iftira sayılmaz dostlar. Böyle bir şeyin imkanı yok. Bu sadece bir söylem. Yani karşı taraf sizlere hiçbir şekilde bu cümlenizden dolayı hayır ben bunun hayatını mahvetmedim, bu bana iftira atıyor diyerek dava açamaz. Böyle bir şey yok. Ben bu şekilde düşündüm düşünmesine, fakat maalesef ki bazı eleştiri kanalları çoktan bu tuzağa düşüp videolar yapmıştı bile. Ha bu arada buradan onları suçlamıyorum, yani inanmaları gayet normal. Çünkü çocuk bunun inandırıcı olması için sahte bir belge bile hazırlamıştı ki bunlardan birazdan bahsedeceğiz zaten. Neyse, dediğim gibi birçok eleştiri kanalı Enes Batur'un Efe Oyunda'ya dava açması hakkında videolar yaptılar. Ve Enes Batur'u ağır bir şekilde eleştirdiler. Çünkü Enes Batur gerçekten böyle bir şey yapmış olsaydı bu çok rezil bir durum olurdu. Fakat elbette bu bana inandırıcı gelmediği için Efe Oyunda ile bir konuşma kararı aldım. Ve kendisinden vermiş olduğu ifadeyi bana yollamasını istedim. Ancak ifadesini yollamak yerine bana direkt olarak dava dosyasından iddianameyi yollamayı tercih etti. Yani bu da demek olacaktı ki dava çoktan açılmıştı. Ama bu imkansız. Neden imkansız? Buralarına geleceğim zaten. Neyse, ben iddianameyi tam inceliyorken bir anda fotoğraf gitti. Yani neredeyse hiçbir şeyi okuyamadım. Bu yüzden de bana bunu tekrardan göndermesini istedim. Fakat bu sefer üç saniyeliğine falan gönderdi. Yani süreli mesaj gönderdi. Ve yine herhangi bir şey okuyamadım elbette. Fakat Dikkat ettiğim tek bir nokta olmuştu ki sol üst kısımlarda biliyorsunuz hem davalı hem de davacının isim soy ismi gibi bilgiler bulunur. Fakat davacı kısmında arkadaşlar çok enteresandır ki Enes Batur yazıyordu. E şimdi diyeceksiniz ki tamam, Enes Batur dava açmış olmuyor mu? Tabii ki de olmuyor. Çünkü Enes Batur'un tam ismi Enes Batur Sungurtekin ve davalarda her zaman kişilerin tam ismi kullanılır. Yani orada Enes Batur yazmaz, Enes Batur Sungurtekin yazar. Ben bunu gördükten sonra bayağı bir şüphelendim zaten fakat çaktırmadım. Ancak Efe Oyunda adlı bu dostumuz da şüphelendiğimi anlamış olacak ki benim bu konu hakkında video yapmamı istemedi. Ama ilginçtir ki yine diğer eleştiri kanallarından da video yapılmasını isteyen oydu. Yani çocuk bariz bir şekilde bu olayın gündem olmasını istiyordu. Ama benden bunu istemeyip de diğer kanallardan istemesi beni birazcık şüpheye düşürdü elbette. Neyse, daha sonrasında Enes Batur bir eleştiri videosunun altına şöyle bir yorum attı. Atmış olduğu yorumda Efe Oyunda isimli kişiye asla dava açmadığını, bunun bir iftiradan ibaret olduğunu söyledi. Ve bu sebeple de elbette videoyu yapan kişi videosunu YouTube'dan kaldırdı. Ben de bunun üzerine Efe Oyunda'ya yalancı olduğunu yazdığımda ise Efe Oyunda bana şöyle bir S S gönderdi. Fakat bu S S'e dikkatimizi çeken bir nokta var ki dava iki bin yirmi iki yılında açılmış gözüküyor. Yani çocuk bariz bir şekilde burayı değiştirmeyi unutmuş. Birincisi bu. İkincisi ise burada davacı Enes Batur Medya T L C olarak gözüküyor. Fakat böyle bir şirket yok yani. Bunu çok araştırdım ama bulamadım. Ben bunları söylediğimde ise belki dolandırıcı bir kişinin kendisine dava açmış olabileceğinden falan bahsetti. Fakat böyle bir şey de olamaz. Çünkü Enes Batur diye birisi dava açacaksa eğer Enes Batur'un imzası olması gerekiyor. Yani herkes kafasına göre sana Enes Batur diye dava açamaz. Oğlum bu oyuncak mı lan? Biz burada sahte teliften falan bahsetmiyoruz he. Davadan bahsediyoruz, davadan. Sahte dava diye bir şey yok oğlum. Yani çocuk burada bildiğiniz kıvırmaya ve kendini kurtarmaya çalıştı. Neyse, ben elbette çocuğun yalan söylemiş olduğunu anlamıştım ama yine de bunu kendimce yüzde yüz bir şekilde doğrulamak istedim. Bu yüzden de son bir soru daha sordum. Dedim ki sana açılmış olan bu dava ceza davası mı yoksa hukuk davası mı? Hukuk derse yalan söylemiş olur. Çünkü bana atmış olduğu S S'te Asliye Ceza Mahkemesi yazıyor. Bu ceza davası yani. Ki zaten iftira suçunda ceza davası da açılır yani. Hukuk deseydi eğer saçma olacaktı. Fakat ceza davası derse yine yalan söylemiş olacaktı. Çünkü bu tür ceza davaları uzlaştırmacıya tabidir ve çocuk yapmış olduğu videoda uzlaştırmacıyla görüşmediğini söylemişti. Neyse, çocuk bunun ceza davası olduğunu söyledi. Ben de bunun üzerine ne zaman ifade verdiğini sordum. Ocağın birinde dedi. Davanın ne zaman açıldığını sordum. dört Ocak'ta dedi. Ve tahmin edeceğiniz üzere evet, bu da imkansız. Çünkü bu kadar kısa bir sürede kimseye dava açılamaz ama koyayım. Ulan bana daha geçen hafta açılmış olan dava bile benim iki sene önce vermiş olduğum ifadeden sonra açıldı. Yani iki sene içerisinde açıldı, siz düşünün. Ve bu süreçte elbette uzlaştırmacı da beni aradı. Fakat ben uzlaşmayı reddettim çünkü uzlaşmak istemiyorum. Yani anlayacağınız hakarettir, iftiradır, bu tür suçlarda her zaman uzlaştırmacı devreye girer. Ve bu süreç genelde iki hafta, bir ay falan sürer. Ama her halükarda birisine üç gün içerisinde dava açılması imkansız. Ve böylelikle de elbette Efe Oyunda'nın yalan söylemiş olduğunu net bir şekilde kesinleştirdim ve bunun üzerine Enes Batur'a iftira attığı için de kendisini bir hayli darladım. Bunun üzerine çocuk bir özür videosu çekti ve böyle bir şeyi tamamen prim için yaptığını, Eski izlenmesini özlediğini falan söyledi ki bu asla bir bahane değil bence. Ki özrü de bana asla samimi gelmiyor çünkü eğer ki ifşa olmasaydı muhtemelen özür falan dilemeyecekti. Ki olaya bir de şu boyuttan da bakmanız lazım. Bu konu hakkında video yapan eleştiri kanalları belki de Enes Batur tarafından dava edilebilirdi. Ve bu sebepten dolayı da hapse girebilirlerdi. Çünkü her ne kadar bunu istemeden yapmış olsalar da video yapan kişiler de bir nevi bu iftirayı savunmuş oldular. Ancak neyse ki Enes Batur bunlara dava açmayacağını söyledi ve olay burada kapandı. Diyeceğim o ki dostlar, bu tür insanlara prim vermeyi lütfen bırakın. Çünkü bu gibi leş insanlar asla izlenmeyi hak etmiyorlar. Sırf izlenme uğruna bir başkasına böyle bir iftira atmak yani iğrenç ya. Hakikaten iğrenç. Etimle kemiğimle tiksiniyorum senden Efe Oyunda. Hatta ben şu an senin gerçek Efe Oyunda olduğuna bile inanmıyorum. Bence bu konuda bile yalan söylemiş olabilir yani. Çünkü izlenme için neler yaptığını açık ve net bir şekilde gördük. Bunu neden yapmış olmasın ki yani, değil mi? İlginç bir olaydı. Evet, bugünlük benden bu kadar diyeyim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.